Evet, az önce aradan önce dedim ki çok önemli bir soru soracağım. Bana göre çok önemli bir soru hakikaten. Soru şu. Bu saatte gençler çok dinlerler ve onların en büyük, benim bunca yılda, yani artık 22. yılım radyoculukta hep gördüğüm şey şu. 20 yıl önce de böyle sorular sorarlardı. Erkek arkadaşım beraber olmak istiyor, olayım mı gibi salakça sorular. Yani buna hekim ne der? Bir hekim olarak soruları kafanda tut. Ne der? Çünkü ben hekim iyi ki değilim. Böyle salakça bir soruya ben cevap veriyorum ama verdiğim cevapları bipledikleri için radyoda pek anlaşılmıyor. <laughs> Yani beraber olayım mı? Hekime hepsi hani eskiden Haydar Dümen'e sorarlardı. Bu oraya gidecek de gazetelerin içinde o soruya sıra gelecek de onu okuyacak da cevabını verecek de zaten olayım mı diyen olmuştur.
Heh.
Çünkü ben duramam.
Heh.
Yani aklımda eğer o varsa ben olayım.
Aynen öyle.
<laughs> Ha, yani şimdi bu hala da var mı bir kere?
Senden destek istiyor.
Bu sorun hala devam ediyor mu? Yani suçuna ortak mı etmek istiyor? Bunu suç olarak görüyorsa.
Aynen öyle. Aynen, aynen.
Ve son zamanlarda da hekimler de genç insanlara cinsel ilişki yaşının ne zaman başlaması gerektiğini söyler diyenler de var. Mesela şu yaştan itibaren olmaz. Sen söyledin mi bilmiyorum.
Hı hı.
Bu ebeveynler açısından rahatsız edici bir şey değil mi? Yani gençler delikanlılar açısından bu çok önemli. Ne kadar erken başlarsa o kadar iyi gibi geliyor onlara tabii.
Evet.
Yani halbuki bence o da iyi değil.
Düşünülüyor, evet. Hı hı.
Bir delikanlı içinde vaktinden evvel bir ilişki yaşamak iyi değil.
İleriki cinsel hayatını etkiler tabii.
Evet. Ama tabii çocuğa bunu sorduğun zaman boş ver ben toplarım ileride falan. <laughs> Ne kadar erken başlasam o kadar iyi der.
Der.
Şimdi her alanda olduğu gibi bence bu ülkede kadın olmak çok zor. Genç kız olmak da çok zor.
Zor, aynen.
Dolayısıyla hani o dengeyi sağlamak açısından sorum. Yani ne yapmalılar gençler ya da ne yapmamalılar?
Hı hı. Öncelikle ilk ilişkiyi sordunuz. Bir kızın kafasına yatıyorsa şöyle söyleyeyim. Genel çevresi, geleneği, göreneği, adetleri, ailesi, kendi kafasındaki fikri, zikri neyse. Eğer uyuyorsa o zaman onunla beraber olabilir. Yani size sorulmasına ya da başkasına bunun okeylenmesi, onay almasına gerek yok. Fakat
Ama olabilir derken bu atıyorum 14 yaşında da öyle bir duygu yaşayabiliyor.
yok, şimdi şöyle. İlk ilişki her zaman özeldir. Sizin ilk askerlik, daha doğrusu asker hatıralarınız hep anlatılır ya.
Hı hı.
Kızlar da kendi aralarında hep ilk ilişkileri anlatırlar.
Hı.
Onun için bunun erken olması önemli değildir. Önemli olan doğru kişiyle bunu yaşamanızdır.
Tamam evet ama nereden bilecek doğru ki?
Eğer
Onu doğru kişi zannediyor.
şimdi bazen deneme yanılma yoluyla bazı şeyleri yaparsınız. Fakat 14 yaşında doğru, oturaklı, mantıklı bir ilişkiniz yaşayacak bir yaşınız değildir 14 yaş.
Onun için bizim için hani biz kadınlara özellikle 18 yaş hani her şeyin oturduğu bir yaş ya.
Hı hı.
Diyoruz ki hormonlar oturuyor, beyinsel farklı şeyler, fonksiyonlar, hormonlar, her şey vücut 18. 18'i bir bekleyin hele deriz.
Erkekler için.
Erkekler de birazcık daha birazcık beklesin, o beklemiyorlar.
O da beklesin.
Yani o beklese babası bekletmiyor zaten.
Ha.
Etrafımızda o kadar çok şey var ki en azından lise 1'e geldiği zaman, lise 2'ye geldiği zaman bir dakika diyor, geç kaldı bu. Yani bize gelenler var. Annesi de öyle. Mesela annesi ben bunu
Üstüme iyilik sağlık. Ana baba çocuğunu mu getiriyor sana? Aa, benim oğlan...
çocuğa değil fikir almak için gelenler var Muzo. Biz bu cinsel hayatını nasıl anlatacağız ya da cinselliği buna nasıl anlatacağız?
He tamam.
Hangi yaşta anlatacağız diye.
Ay anlatmaya gerek mi var artık? Bilmeyen çocuk var mı ya bunu?
Var Muzo.
Anne babadan daha fazla bilen var.
Ama şöyle bilen var ama yanlış bilen çok.
Ha tabii. Tabii.
Yani nasıl bir yol çizelim diye gelenler var. Onun için lütfen erken başlamak çok önemli değildir ilişkiye. Ki bilakis başladığın vakit başka sorunların ortaya çıkabilir.
Tabii.
Risklerin artıyor çünkü. Bir kere bir mutlaka korunmanız lazım.
Evet.
Eğer böyle bir probleminiz ya da problem demeyelim, böyle bir düşünceniz varsa. İki, düşündüğünüzde ileriye yönelik herhangi bir problemle karşılaşma şanssızlığınız varsa bunu yapmayın zaten.
Peki anne baba olarak bizler ne yapalım? Oturuyoruz, böyle bir şey duyduk.
Bir kere bir babaya
Gözümüz döndü. <laughs>
<laughs> bir kere anneye kız çocuğu olan anne, erkek çocuğu olan da babaya çok iş düşüyor.
Ne yapalım?
Gerçekten öyle. Eskiden yatakların altındaki o dergiler dönemi bitti. Şimdi
Peki anne mesela anne iş düşüyor derken böyle bir şey oldu. Anneyle kız sakladı. Tabii doğal olarak.
anne, işte ben hep kızlara şunu söylüyorum.
Herhalde.
Lütfen tabii lütfen.
Annenizi bu durumda bırakmayın.
Yani hayır bu durumda bırak, hadi bıraktınız diyelim. Öyle oldu. Mutlaka sırdaşınız anneniz olsun. Anneniz yoksa mutlaka aile bireylerinden sizden birazcık büyük olan biriyle bu konuyu paylaşın diyorum. Çünkü
Paylaştı ne oldu? Yani hani bu, o mu babaya anneye anlatacak?
yo, ama onun için mutlaka ona doğru bilgileri verecektir Muzo. Yani anlatacaktır ona. Yani çünkü
Bence çok şey çıkar. Kız sen ne yaptın? Allah belanı versin.
önce öyle pataklarlar, ondan sonra oturup düşünürler.
<laughs>
Bize gelenler öyle çünkü. Yani önce bir saya hallet <laughs> öyle yani ama
Bunu sakın baban duymadan bize mi halletmemiz? <laughs> Oy feci, ay feci, ay feci. Peki.
bir de Muzo şunu söyleyeyim. İnsanın başına gelmediği sürece bunlara hep insanlar gülüyorlar. Yani hep böyle kendi başına gelmeyecekmiş gibi.
Elbette tabii canım abi.
Hiç öyle değil. Yarın senin kızına, yarın öbürünün oğluna gelebiliyor.
Elbette.
Onun için kesinlikle evet.
O yüzden de çok büyük konuşmamak gerekiyor. Ya geçen o kadar duygulandım ki. İnşallah önümüzdeki hafta LGBT ile beraber olacağız burada. Onlarla da görüşüyoruz. Onlardan temsilcileriyle de görüşmek istedim.
Hani geçen Boğaz Köprüsü'nden attı bir trans kendini ve bıraktığı mektup.
Evet.
Ne kadar iç kanatan bir mektup. Yani beni bu dünyada yaşatmadınız, kendi doğrularınızla baş başa bırakıyorum sizi gibilerinden bir cümle yazmıştım. Yani bu herkesin karşılaşabileceği bir şey. Yani kendi çocuğunuzun eşcinsel olmayacağını kanaat yok, böyle bir garantiniz yok.
Yok. Yok, aynen. Aynen.
Dolayısıyla hani bu kadar katı olmamak gerekiyor.
Aynen.
Yani biraz daha esnek kenarlarımızın olması lazım.
Yapmak lazım. Şimdi insan dediğim gibi her şeyle karşılaşabilirsiniz. Ama işte bir tarafta da insan ruhunuz var. Yani keşke bana olmasa diyoruz.
Muhakkak tabii tabii.
Yani ama olduğu vakitte işte pelin perişan oluyoruz aile olarak. O yüzden birazcık rahat olunsa, birazcık daha böyle hani huzurlu olunsa ki çok zor biliyorum ama yapılacak bir şey yok maalesef. Maalesef.
Peki bir ufak ara, ondan sonra artık yavaş yavaş toparlıyoruz Gökçen Erdoğan'la sohbetimizi, tamam mı?